Hocam futbolcu olarak Arda Turan almış. Genel performans.
Dokuz.
Futbol bilgisi.
Dokuz.
Duruşu.
Üç.
Bu duruşunda neye üç?
Ya ne üç işte falan.
Bir dakika, bir dakika. Makara yapmıyorum.
Değiştiriyorum. Tamam, iki verdim.
Duruşu, genel duruş mu?
Ya gel duruş, ilişki, hayat akışı.
Oradaki
Ya tut işte gazeteci dövmesinden tut da Fatih Terim'le problemine, sevgilisi için sinema tut, sinema kapatma görgüsünden tut da şuna kadar. Üç, iki verdim ya. Hesap mı vereceğim?
Hesap değil hocam, niye verdiğini sorayım.
İki, iki.
Benim şimdi soru sormak.
Sana değil canım, ona.
Estağfurullah.
İki.
Basın ilişkileri.
Dört.
Taraftarın gözünde.
Dört.
Para performansı.
Yedi.
Yaşam tarzı.
Yedi.
Karizması.
Altı.
Değeri.
Sekiz.
İz bırakması.
On. Kaç?
Hocam Arda Turan'ın genel performansı altı nokta altı çıktı.
E, yeter.
Barcelona'da oynayan bir futbolcu için
İşte ama kendi altı nokta altı çok bile. Hal ve gidiş sıfır.